Veyahut da arabaya binerken veya herhangi bir şeye binerken ne yapmak? Besmele çekmenin fazileti. An Ebi Lasil Huzai radıyallahu anhu kal: Hamalana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala ibilin min ibil sadakati bulahin. Fekulna ya Resulallah ma nara en tahmilana hâzihi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerden Ebu Las el-Huzai'yi bir hazineye ait bir deveye bindirmiş. Deve de cılız, zayıfmış ya. O mübarek de diyor ki ya Resulallah bu deve bizi taşıyamaz ya. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? مَا مِنْ بَعِيرٍ اِلَّا ف۪ي ذِرْوَتِهِ شَيْطَانٌ فَاذْكُرُوا اسْمَ اللّٰهِ عَزَّ وَجَلَّ اِذَا رَكِبْتُمُوهَا كَمَا أَمَرَكُمُ اللّٰهُ ثُمَّ امْتَهِنُوهَا لِأَنْفُسِكُمْ فَاِنَّهَا يَحْمِلُ اللّٰهُ عَزَّ وَجَلَّ. Her devenin üzerinde diyor mutlaka ne var? Bir şeytan bulunur diyor. Her bineğin üzerinde. Bir kişi diyor bir bineğe binerken Bismillahirrahmanirrahim dediği zaman Allah'ın izniyle de o bindiği deve ne olur? Allah ona kuvvet verir diyor. Kendisine hizmet ettirir. Binerken arabanıza ne yapın arkadaşlar? Daha kontağınızı çevirmeden önce Bismillahirrahmanirrahim deyin, arabanıza öyle binin ya. Bir